Kahramanmaraş 13 Şubat ilçesi Dereboğazı Mahalle Muhtarı Ahmet Şafak. Mahallemizde bulunan Yavşan Yaylası Tabiat Parkı asfalt çalışması yapılmaktadır. Bölgemiz için çok önemli olan bu asfalt çalışması şu an tamamlanmak üzere. Sayın Hayrettin Güngör Başkanımızın gayretleriyle birlikte asfaltımız tamamlanmak üzeredir. Ben kendisine şahsım, mahallem adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu bölgeye yapılan yatırımların en güzeli olması sebebiyle başkanımıza tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Tabiat Parkı Türkiye'nin 39. Tabiat Parkı'dır. Turizm cenneti olan bir parktır. Vatandaşlarımızın gelip görüp ziyaret etmesi gereken bir yerdir. Yavşan Yaylası bölgesi itibariyle bu bölgede bulunan bütün mahallelere çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. İnşallah burada yapılacak olan bütün yatırımların da bir an önce tamamlanması gerekiyor. Hayrettin Güngör Başkanımızın bu konuda çok büyük gayretlerini görüyoruz. İnşallah geçen hafta bize de ziyarete gelmişti. Bu ziyaretlerinde mahallemizin karşısında açılacak 4,5 kilometrelik bir yol sözü de verdi. Mahallemizin arası biraz dardı. İnşallah bu yolu da karşıya geçirdiğimiz zaman bu bölgede yol sorunu kalmayacak. Kendisinin bu çalışmalarından dolayı şükranlarımı iletiyorum.